Kur garantili TL mevduatı diyor. Ama buna faiz demiyor. Doların inmesiyle çıkmasıyla bir üç kağıt yapılmış oluyor. Burada bir bence nitelikli dolandırıcılık söz konusu. Mevcut hükümet kapitalizmi esas alıyor. TL mevduatına kur farkı garantisi dediğimiz şey aslında abdestli kapitalizmin tipik bir örneği oluyor.
24 Aralık Cuma gününden herkese merhabalar. Kürsü TV'de yeni bir yayında daha beraberiz. Araştırmacı yazar, ilahiyatçı Sayın İhsan Eliaçık hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hocam bu hafta size nasıl sormak istiyorum. Günlerdir gündemimizde aslında faiz demeden mevduat getirisi ve kur farkı diyerek faizden kurtulmuş olunuyor mu? Bunu sormak istiyorum. Bir de Twitter hesabı üzerinden hocam abdestli kapitalizm diye bir şeyden bahsettiniz. Bunu nasıl açıklayabilirsiniz bizlere, değerli izleyenlerimize?
Evet, şimdi işte bu TL mevduatına kur farkı garantisi dediğimiz şey aslında abdestli kapitalizmin tipik bir örneği oluyor. Abdestli kapitalizm, kapitalizme abdest aldırmak demek. Yani bununla şunu demek istiyoruz. Bu sembolik bir ifadedir. Mevcut hükümet kapitalizmi esas alıyor. Sadece faiz karşıtlığıyla, o da lafta faiz karşıtlığıyla kapitalizm karşıtlığı yaptığını zannediyor. İslami çevrelerde öteden beri sık sık faizci kapitalist düzen diye eleştiriler vardır. Ama bu eleştiri gayet naiftir. Hepsi laftadır, sözdedir. Özde kapitalizme bir karşıtlık yoktur. Tam tersi kapitalizm benimsenir. Kapitalizmin daha ahlaklı hale getirilmesi, daha sosyal adalet reformlarıyla, işte Almanya'da olduğu gibi, hatta Amerika'da olduğu gibi vahşi kapitalizm değil de biraz daha ehlileştirilmiş, biraz daha sosyal yönleri ağırlıklı hale getirilmiş kapitalizm bile değil. Bunların yaptığı kapitalizme yönelik herhangi bir ehlileştirme, düzeltme, onu daha iyi hale getirme, daha ahlaklı hale sokma, daha vahşi olmaktan çıkarma gibi bir hamleleri de yok. Olduğu gibi kapitalizmi benimsiyorlar. Hiçbir şekilde onun özüne dokunmuyorlar ve fakat ona sadece abdest aldırıyorlar. Yani ona dini bir kılıf geçiriyorlar. Faiz demiyor da mesela kur garantili TL mevduatı diyor. Ama buna faiz demiyor. Faiz kelimesini ağzına almıyor. Faizle mücadele ediyoruz. Faiz haram diyor. Nas var bu konuda diyor. Senin benim yapacağım bir şey yok diyor. Faiz kelimesini hiç ağzına almadan ve faizi düşüyormuş gibi, faizle mücadele ediliyormuş gibi görüntü verip ama esasında bütün iktisatçılar bu son yapılan operasyona örtülü faiz diyor. Yani parasını bir para babası götürecek, bir zengin. Yani fukarada para olmaz ki. Nereye götürüp de bankaya yatıracak? Bol parası olanlar götürürler. Getiri olsun diye bankaya yatırırlar. Banka onlara %15 faiz verir. O %15 faizi alırlar.
Paraları da orada durur. Şimdi hükümet diyor ki sizin paranız orada dursun. %15 faiz almaya devam edin. Fakat dolar kuru %18'e çıktı diye sakın paranızı çekip de gidip onunla dolar almaya %3 daha fazla diye çalışmayın. Ben size garanti veriyorum. %15'in üzerinde dolarla arasındaki fark ne kadarsa onu ben vereceğim diyor. Yani %15 bankadan faiz alacak. Zengin para babası parasını bankaya yatırdığı zaman %3 de eğer faraza söylüyorum, %3 de eğer dolardan aşağı kalırsa %3'lük faizi de devletten alacak. Yani hazineden alacak. Yani milletten toplanan vergilerden alacak. Şimdi ne yapmış oluyor hükümet? Faize karşıyım diye diye, faiz haramdır diye diye, faiz lafını ağzına almadan faizi kaldırmak şöyle dursun. Faizi tekrar şöyle düşürmek şöyle dursun. Faiziniz dolardan eksik kalırsa üstüne faizi ben vereceğim diyor. Ve buna da kur garantili TL mevduatı diyor. Yani bunun adı da işte örtülü, faiz demeden faiz verme. Çünkü faizin fazlasını ben vereceğim diyor. Farkını ben vereceğim diyor. Şimdi bunu yapmak yerine aylardır söylenen faizi 14'e, 13'e, 16'dan 15'e, 15'ten 14'e indiriyor sürekli. Bundan dolayı enflasyon, dolar fırlıyor. Dolar fırlanınca pahalılık oluyor. Faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur, faize karşıyım, faize mücadele ediyorum diyerekten habire dolar fiyatlarını fırlattırıyor. Dolar tam 18 liraya geldiği zaman da birisi veya birileri 18 liradan yüklü miktarda piyasada dolar alıyor. Doların elindeki doları bozduruyor yani 18 liradan. Piyasaya dolar girince dolar düşüyor. 12 liraya indiği zaman gidiyor aynı parayla tekrar dolar alıyor. Dolayısıyla doların inmesiyle çıkmasıyla bir üç kağıt yapılmış oluyor. Burada bir bence nitelikli dolandırıcılık söz konusu. Yani Türkiye'de bu doların inmesiyle çıkmasıyla birileri nitelikli dolandırıcılık, bunun ceza kanunundaki karşılığı nitelikli dolandırıcılıktır. Yani banka mevduatlarıyla, döviz kurlarıyla oynayarak onların inmesi çıkması dijital banka hesapları üzerinden yapılan ince dolandırıcılığa nitelikli dolandırıcılık deniliyor. Böyle bir durum var şu anda memlekette. Bunu kim yapıyor? Bu dolarları kim bozduruyor? Dolar yükselince bozdurup düşünce alanlar kim? Aşağı yukarı tahminlere göre ne kadar piyasaya dolar sürüldüğü zaman doların ne kadar düşeceğini az çok iktisatçılar tahmin ediyorlar. Mesela deniliyor ki en az 7-8 milyar dolar bozdurulmuş veya piyasaya girmiş olmalı ki bu 18'den 12 liraya düşmüş olsun. Eğer diyelim 40-50 milyar falan olsaydı ta 6-5 liraya kadar bile düşebilirdi. Çünkü piyasa dolar çok olduğu zaman ucuz oluyor, az olduğu zaman pahalı oluyor. Bu arz talep kanunları gereğince bu piyasa böyle işliyor. Dolayısıyla bu yapılan iş vatandaşın sırtına yüklemektir, günü kurtarmaktır. Ali'nin külahını veliye vererek, veliye giydirerek, günü kurtararak, birilerinin piyasadan yükselince dolar bozdurup düşünce dolar almasını sağlayarak ve faizle dolar arasında fark olursa faiz alacaklılarının faiz zararlarını milletin sırtına yükleyerek gariban fukara halktan toplayıp onları faizcilere vererek faiz artırımı yapmış oluyor. Faizcilik yapmış oluyor yani. Bunun neresi faizle mücadele? Şimdi öte yandan Nas'la ilişkisine gelince, şimdi Kur'an-ı Kerim'de anlatılan genellikle sosyal medyada bu Nas konusu falan konuşulmaya başlanınca Nas suresi deniliyor. Bu yanlış. Nas suresi ayrıdır, Nas ayrıdır. Nas diye Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. En-Nas, insanlar. Kur'an-ı Kerim'in son suresi. Kul e'udu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas diye başlar. De ki sığınırım insanların Rabbine, insanların ilahına, insanların melikine. Nas. Oradaki nas, ins kelimesinin çoğuludur. N, S, Y kökünden gelir. İnsanlar demektir. N ve sin harfiyle. N, S, Y. N ve sin. Arapçada sin. İnce S yani. Türkçe'de öyle birkaç tane S yok. Bir tane S var. Ama Arapçada üç tane S var. F var, S var, S var. Kalın söylenen S var. İnce söylenen S var. Bir de peltek F var. Bu üçü de S. Bu üçünü de Türkçe'de S diye söylüyoruz. Halbuki bunların anlamları farklı farklı olur. Kelime köklerinde kullandıkları zaman. Şimdi nas, N ve sin harfiyle söylenen insanlar demek. Ama nas, N ve iki tane sat. N, sat, sat. N, sa, sa. Çoğulu nusus, kurallar, kaideler, değiştirilmez prensipler demektir. Bu bir fıkıh literatürüdür. Kur'an-ı Kerim'de geçen bir şey değildir. Bir kavram değildir yani. Kur'an kavramı değil, fıkıh kavramıdır. İslam fıkıhçıları yani İslam hukukçuları ayette ortaya çıkan hükümlere ve bazıları da peygamberden gelen sözlere, hadislerin kuvvetli olanlarına nas derler. Yani kural, kaide veya biraz daha felsefi literatürle dogma, değiştirilemez ilke demektir. Bu konuda nas var dediğin zaman, yani bu konuda ayet var, bu haramdır, helaldir veyahut da peygamberden bir söz var. Bunun haram olduğuna veya helal olduğuna dair denmek istenir. Haram helal fark etmez, nas. Allah ve peygamberinden gelen düstur, buyruk demektir. Şimdi bu konuda nas var dediği zaman, yani bu konuda Allah faiz haramdır diye buyruğu var demiş oluyor. Kur'an-ı Kerim'de evet böyle bir nas var mı? Var. Yani böyle bir değiştirilemez ilke, Allah'ın emri, buyruğu var mı? Var.
Ne diyor orada? Alışverişi helal, faizi yani ribayı haram kılmış. Peki faiz mi diyor? Hayır, riba diyor, riba. Allah alışverişi helal, ribayı haram kılmış. Kur'an-ı Kerim'de her yerde riba diye geçer. Faiz diye geçmez. Faiz kelimesi de geçer ama bu manada değil. Fevz, fevzi, fevziye, fuyuz, artan, çoğalan şey demektir. Riba da artmak, yükselmek, tepe haline gelmek, çoğalmak anlamına gelir. İkisi de aynı anlama gelir. Ama riba haksız çoğalmadır. Sömürüye ve karşılığı olmayan haksız kazanca dayalı artışa riba denir. Ama yani şöyle diyelim, faiz daha çok haklı artış, riba haksız ve fahiş artış. Yani ribada öyle bir artırır ki adam parayı, bunun bir karşılığı yoktur ve çok fazla artırır. Yani neredeyse yarı yarıya %50 oranında falan. Yani sana 100 dinar verir, bir ay sonra 150 dinar getireceksin der. Veya 3 koyun verir, bir ay sonra 4 koyun getireceksin der. Eğer borcunu ödemezsen artar. Bir ay sonra geldin, 150 lira vermen gerekiyor ama veremedin. Eğer bir ay daha geçerse %60 ekler. Bir ay daha geçerse %70 ekler. Borcunu ödemedikçe bindirir, bindirir, bindirir. Nihayetinde elindeki para da tamamen ona geçmiş olur. Senin ana parana da el koyabilir. Böyle bir düzen vardı Medine'de. Güçlüler, para sahipleri, zayıfları, parası olmayanları ellerindeki bu paralarla eziyor ve sömürüyorlardı. Borç veriyorlardı. Ödemedikçe artırıyorlardı. Ödemedikçe artırıyorlardı. Nihayet kişi borcunu ödemezse onu köle yapıyorlardı. Ve borcu karşılığı karısını ve kızını rehin alıyorlardı. Borcu ödeyene kadar onları çalıştırıyorlardı. Genel evleri açmışlardı. Kabe'nin arka sokaklarına. Oralarda borcu bitene kadar çalıştırıyorlar. Borç bitince de geri iade ediyorlardı. Bunların hepsi riba karşılığı olan şeylerdi. Kur'an-ı Kerim'de haram kılınan budur. Riba haramdır. 100 lira verdiysen, 100 dinar verdiysen 100 dinar alacaksın bir ay sonra. 2 koyun verdiysen, 3 koyun verdiysen bir ay sonra 3 koyun alacaksın. Üstüne asla ekleme yapmayacaksın. O zaman enflasyon yoktu, pahalılık yoktu. Altın ve gümüş kullanılıyordu. Banknot yoktu. Kağıt para basma diye bir şey söz konusu değildi. Ama çağımızda iktisat düzeninde büyük değişiklikler oldu. Banknot diye bir şey ortaya çıktı. Her ülkenin kağıt parası var. Üzerinde ülke kurucularının resimlerinin olduğu kağıt para basıyor. Her ülkenin merkez bankası var. O paradan, kağıttan basıyor ve insanlara dağıtıyor. İnsanlar onu kullanıyor değer olarak. Dolayısıyla bu kağıtların fazla basılması, basılmaması, o kağıt aynı bir ülkenin bayrağı gibi ülkeyi temsil ediyor. Yani sizin ürettiğiniz metalar, dış dünyaya yapmış olduğunuz satışlar, alacağınız borcunuz, geliriniz, gideriniz, elde olan şeyler, ekonomik, iktisadi gücünüz, hukuk sisteminiz, insanların çalışma biçimleri, üretim değeri, işte gayri safi milli hasılası, çağdaş ekonomik tabirlerle söyleyecek olursak ihracatı, ithalatı, neyse bütün bunların ortaklaşa oranından, dengesinden paranızın dengesi ve değeri belirlenmiş oluyor. Yani paranın değeri dediğin şeyin gerisinde siyasi, sosyal, iktisadi ülkenin durumu yatar. Eğer ekonomi bozuksa, güven vermiyorsa, insanlar, insan hakları ihlalleri oluyorsa ve ne olacağı bellisiz mahkemeler çalışıyorsa, elde bir üretim yoksa, gelirin yoksa, borcun çoksa, alacağın yok ama dünya kadar borcun varsa, giderin çok ama gelirin yoksa, elde avuçta değerli hiçbir şey yok, hiçbir şey üretemiyorsan, dış dünyaya satamıyorsan senin paran bu parana yansıyor ve onun değeri diğer üretenler ve geliri gideri dengesi olanlar, ihracatı çok olanlar ve iş ve değer üretenler karşısında senin paranın değeri düşük oluyor. Bir de bunun karşısında hiç durmadan karşılıksız para falan bastığın zaman yani bu karşılıklı bir denge olmuş oluyor. Ülkelerin paralarının birbirlerine karşı dengeleri, o ülkelerin kimliğiyle ve tüm üretim hasılasıyla, ekonomik, siyasal, sosyal gücüyle doğru orantılı olarak belirlenmiş oluyor. Şimdi bu durumda sadece doların inmesi çıkmasıyla ekonomi belirlenmiş olmuyor. Bir ülkenin ekonomisinin düzgün olması, parasının değerli olması, dış dünyada başka ulusların paraları karşısında güçlü bir şekilde durabilmesi için gelirinin o ülkenin çok olması lazım. Giderinin daha az olması lazım. Gelirlerinin giderlerini karşılıyor olması lazım. Elde ettiği gelirleri kendisi üretiyor olması lazım. İş ve değer üretiyor olması lazım. Onları dünyaya satıyor olması lazım. İnsanlardan, dünyadan alacağı çok ama borcu az olması lazım. Neredeyse sıfıra indirilmiş olması lazım. Ve elinde para edecek yeraltı, yerüstü kaynakları, fabrikaları, iş yerleri olması lazım. Şimdi bütün bunlar birleştiği zaman senin paran başka ülkelerin parası karşısında güçlü durabilir. Şimdi bu denge bozulduğu zaman bakıyoruz memlekette bu bozulmuş. Türkiye'nin alacağı ne kadar, borcu ne kadar? En az 5 kat fark var. Türkiye'nin geliri ne kadar, giderine kadar? En az 2 kat fark var. Ve elde avuçta da hiçbir şey kalmamış. Her şey satılmış. Ekonomik değer namına hiçbir şey yok. Yani tarım ülkesi buğdayı bile dışarıdan almaya başlamış. Yani yıllardır Anadolu tahıl ambarı, buğday tarlalarıyla ünlüydü. Şimdi onların hiçbirisi yok. Dışarıdan memleket buğday alıyor. Dolayısıyla ürettiğin bir şey yok yani. Bu durumda senin paran değerli olamaz. Paranın değerli olması için ekonominin genel ve ana unsurların ayağa kalkması, gelir gider alacak borç ve eldeki olan şeylerin, varlıkların güçlü olması gerekir. Şimdi buralar güçlendirilmiyor. Hükümet buraları güçlendirmeye yönelik hiçbir şey yapmıyor. Yapmadığı için de para daima Değer kaybediyor ve değer kaybetmeye devam edecek. Bundan sonra da devam edecek. Geçici bir aralıkla işte piyasaya 7-8 milyar sürüldü diye böyle bir an için düşebilir. Ondan sonra yine artmaya devam edecektir. Bu düzen değişmeyecektir. Biz bu düzene abdestli kapitalizm diyoruz. Yani kapitalizmin özü nedir? Özel mülkiyettir, sermayedir, serbest piyasadır, girişimciliktir, rekabettir ve kârdır. Bunlara kapitalizmin 6 iman esası diyoruz. Bir kez daha sıralıyorum. 1. Özel mülkiyet. 2. Sermaye. 3. Serbest piyasa. 4. Girişimcilik. 5. Rekabet. 6. Kâr. Kutsal amaç kâra ulaşmak. Kâra ulaşması için kişinin özel mülkiyeti olmalıdır. Özel mülkiyet bir sermayeye dönüşebilmelidir. Şahıslar tek başına sermaye biriktirebilmelidir. Bu sermaye serbest piyasada girişimcilik yoluyla rekabete sokulmalıdır ve buradan kar elde edilmelidir. O kar ekleye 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 eldeki ana sermaye giderek giderek büyütülmelidir. Kapitalizm dediğiniz şey budur özü itibarıyla. Şimdi bunun İslam'da karşılığı, yeri var mı yok mu? Kur'an-ı Kerim mülk Allah'ındır diyor. İslam'da özel mülkiyet diye bir şey bence söz konusu değildir. Özel mülkiyet ev, araba, ev eşyası falan anlamına gelmez. Gelir getirici varlıklar demektir. Yani bir toprağın sahibi bir kişi olabilir mi? Allah toprak yaratmış. Bir kişi ora benim diyor. Alıyor, satıyor istediği gibi. Mutlak mülkiyet hakkı iddia ediyor. Hayır. Toprağın sahibi, toprağın altındakilerin sahibi, üstündekilerin sahibi bir kişi olamaz. Sermaye sadece tek bir kişiye ait olamaz. Dev bir fabrikada üretilen ürünler o fabrikanın emekçileri ve işçileri arasında bölüşülmelidir. Üreten kimse, kazanan ve kar bölüşen de onlar olmalıdır. Oysa şu anda bir kişiye ait sermaye, 500 kişi fabrikada çalışıyor. Gelirin onda 9'una bir kişi el koyuyor. Onda birini de 500 kişi arasında dağıtıyor. Böyle olmaz. Yani tüm fabrika bir patrona çalışıyor. Çünkü sermaye tek bir patrona ait. Bunların ortaklaşa olması gerekir. Üretenlerin kardan pay alması gerekir. Kim üretiyorsa onun yönetmesi gerekir. Emeği olmayanın herhangi bir hak iddia etmemesi gerekir. Emek kime aitse kar da ona ait olmalıdır. Ve devlet zenginler arasında dönüp dolanan bir tahakküm aracına dönüşmemelidir. İnsanın emeğinden başka hakkı olmamalıdır. İhtiyacından fazla olanlar infak edilmelidir. Yeryüzünün nimetleri ihtiyacı olanlar arasında eşitçe bölüşülmelidir. Yoksulların zenginler üzerinde hakkı olduğu kabul edilmelidir. Bu saydıklarım Kur'an'dan ayetlerdir. Bu ayetlere göre Kur'an'da kapitalizm olması mümkün değildir. Kur'an'daki iktisadi sistem anti-kapitalisttir. Ama sosyalist midir? Orası da tartışılır. Ama bence sosyalizme yakındır. Tam odur da diyemeyiz. Ama ona yakındır. Onun durduğu tarafta durmaktadır.
Sosyalist sistemlerin de ben eleştirilmesi gerek kanaatindeyim. Kapitalizme karşı olunması, tam cepheden karşı olunması gerektiği kanaatindeyim. Ve bunlardan daha ileri bir sistemin kurulması gerektiği görüşündeyim. Bu sistemin özü nedir? Yeryüzünde zenginle yoksul arasındaki uçurum neredeyse sıfıra kadar indirilmelidir. Bunu sağlayan düzen neyse İslam'ın iktisat düzeni işte odur. Evet, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar.
Hocam çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Kürsü TV'den bir yayınımızın da sonuna geldik. Hepinize iyi günler dileriz. Hoşça kalın.